Girmiş olduğumuz hasat mevsimini bereketli eyle. Ekiminde, dikiminde, ilaç ve sulamasında emeği geçen kardeşlerimizin emeklerini zayi etme.
Buğdayımızın tarladan yolculuğu başladı. Harman yerimize getirdik. 7700 dekar alanda yaklaşık 4500 ton mahsul üretmeyi hedefliyoruz. Gökhöyük Tarım İşletmesi'nde ürettiğimiz tohumların tamamı Türkiye'nin dört bir yanına dağılacak. Ürettiğimiz mahsulün tamamını sertifikalı hububat tohumu olarak değerlendirmekteyiz. Harmana getirdiğimiz mahsulleri hasat bitene kadar tutup sonrasında tohum hazırlama tesislerinde eleyerek sonrasında ilaçlayıp paketledikten sonra vatandaşlarımızın hizmetine sunmaktayız. İşletmemizde 2 adet buğday çeşidi üretmekteyiz. Bunların Flamura 85 ve KTA1 çeşidi olmak üzere ekmeklik buğday üretiyoruz. Ekmeklik kaliteleri çok yüksek. Bu yılın Ekim-Kasım aylarında çiftçilerimize ulaştırdığımız tohumlarla yaklaşık 150 bin dekar alan ekilecek.
Hasat sonrası çiftçilerimiz zaman zaman işte Mardin'de yaşandığı şekilde bu anızları yakıyorlar ve büyük afetlere yol açacak sonuçlarla karşılaşıyoruz. O yüzden bu konuda dikkat etmeleri, anız yakma gibi bir duruma sebebiyet vermemeli. Sadece afet değil, bütün o arazimizdeki yaban hayatını da işte bu yok olmasına sebebiyet veriyor ve bu nihayetinde toprağın da veriminin düşmesine sebebiyet veriyor. Bu sebeple ben bu konuda çiftçilerimizi de buradan uyarmak istiyorum. 2024 yılı buğday hasadının da Amasya'mıza ve ülkemize hayırlı, bereketli olmasını temenni ediyorum. Buğday değil mi?
Evet, ekmeklik.